Biz de başka sektörlere yöneldik. Doğal taş kesme, e, akik, kalsedon, amatist gibi takı, e, takı işleri ve e, kendime bir makine yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hem bu arada iş güvenliği uzmanıyım. E, makine böyle. Üzerinde iki yüz otuzluk, iki yüz ellilik, üç yüzlük boyuta göre elmas takabilirsiniz. Öyle bir motor taktık. Aşağıya bir sulu sistemi yaptık. Yani normal bir makine alırsan on bin liradan başlıyor. Belki daha uygunu da bulabilirsiniz ama kendim yapabilir miyim diye denedim. Bir tane makine yaptık. O da çalıştı, Allah'a şükür işimizi görüyor. Bugün ilk taşımı kestim. Ee, volkanik bazalt taşından ee, kanallı e, mangal taşı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu kestim makinemde. Makinede kestikten sonra e, yağ kanallarını açtım arkadaşlar. Bu altmışa otuz, altmış santim uzunluk, otuz santim e, genişlik var. Gri renkte. E, e, bazalt volkanik bir taş arkadaşlar. Erime sıcaklığı bin üç yüz elli ile falan biliyorum. E, bu duman geçirmez. Ondan sonra ısıyı her tarafa yayar. Kesinlikle kanserojen değildir. Taşta doğal olduğu için o doğal etin doğal lezzetini de alırsınız. Birçok özelliği var. Antibakteriyeldir. Ee, bunu alırsınız. Altına bir ateşi yakarsınız. İki tane taş üzerinde mangal taşını korursunuz. Etleri dizersiniz. Bunu ben kendim altmış santimlik yaptım kendime göre böyle. Dedim dağa taşa giderken dedim iyi olur diye. İsteyen kırk santimlik yapar, otuz santimlik yapar veya fırın için fırına, fırının içine, fırın, evdeki fırınlarımız için kendileri de yapabilir. Fırının, fırın boyutlarında veya işte evdeki tüplerin e, boyuna göre e, yapılabilir. Yani her boyuta göre yapabilirsiniz. Bu kullanımınıza bağlı arkadaşlar. Şimdi taşı kestim. Gayet güzel kestim makine. Ben de tabii şu işlemeleri biraz zor oldu. İşlemelerini yaptım arkadaşlar. Ondan sonra isteyen olursa, sipariş gelirse biz de siparişe göre yapacağız. Alt kısma mangal şeyin, bazalt taşın özelliklerini yazacağım arkadaşlar. Kendim de jeoloji mühendisiyim. Bazalt, andazit, bunlar volkanik taşlar. Volkanik patlamalar sonucu oluşan taşlar. Kesinlikle kanserojen değillerdir, sağlıklıdırlar. Zaten çoğu sobaların, fırınların altına da e, özellikle e, bazalt, andazit gibi e, üstün sıcaklığa dayanıklı taşlar kullanılır arkadaşlar. İşte bunlar bazaltlarımız, burada makinelerimiz, kaynak makinemiz. Burada işte testeremiz, şey, e, ahşap testeresi, spiral. Daha burayı yeni kurdum arkadaşlar kendime. Yavaş yavaş düzenliyorum.
İşte burası kulaklığımız. Daha ya ilk, ilk taşımı kestim. Bunlar taşlarımız. Bu taşlar hep kesilecek arkadaşlar. Bunun içinde kuvarslarımız var, akiklerimiz var, bu taşlar amatistlerimiz var. Yavaş yavaş bunları keseceğiz. Boş kaldıkça bazalt taşı yapacağız. İsteyen olursa bazalt taşımızdan. Şu kalınlık benimki iki buçuk arkadaşlar. üç olabiliyor, iki buçuk olabiliyor, iki olabiliyor. Ama ben idealini yaptım. üç ile iki arasında iki buçuk yaptım. Ondan sonra kesmesi e, ilk başta tereddütlü yaklaştım. Belki elmas testere kesmeyebilir ama e, elmas testeremiz de güzel kesti. Utandırmadı bizi. Sula, sulu sistemle kesiyoruz arkadaşlar. Burada su haznesinin oradan bir tane boru çektim. Onun içine küçük bir pompa koydum. Akvaryum, şey, akvaryumcularda satılan pompayla. Pompayla buradan suyu e, buraya veriyor arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir şeyler yaptık işte. Boş kalmaktansa uğraşalım dedik. İnşallah eti yaparken de zaten bunu ilk başlarda <clears throat> bir yağlamak lazım. İlk ateşe attığın zaman çok büyük bir kor ateşe atmamak lazım. Daha sonra yapabilirsiniz ama ilk, ilk ateşi biraz daha böyle hafif hafif alttan ısıtarak olursa iyi olur. Bir anda çatlamaz. Ve margarin şey e, kuyruk yağı veya tereyağıyla da e, ilk e, mangaldan önce bir yağlamak lazım arkadaşlar. Ben deneyeceğim. Zaten denemediğim malı da kimseye vermem. Deneyeceğim arkadaşlar. Eğer güzel olursa, sipariş etmek isteyen olursa da zaten aşağıda numaram var. Oradan ulaşabilirler. Arkadaşlar bu büyük makine. Bir tane de küçük makine var taş kesmek için. bir H P gücünde doğal taş kesmek için. E, süs taşları kesmek. Bunu sırf şey için yaptım. Bazalt falan büyük kayaçları kesmek için yaptım. Soracağınız sorular olursa alt kısmı, yorum kısmına yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi akşamlar.